Sokağa inerler mi inmezler mi, ne olur? Bu eylemler nereye kadar devam eder? Mesela gerginlik olur dedi demin Zafer Şahin ama Özgür Bey tam Zafer konuşurken inerler inerler dedi. Niye inerler inerler?
Yani şöyle gerginlik olur, sokağa da çıkılır, bir de bunun uzun vadeli etkili olur. Şimdi şöyle, bunu şöyle açıklayabilirim.
Neden?
Tabii benim kişisel inceleme ve görüşlerim. Razi Bey orada olduğu için bununla ilgili gereken şeyleri daha iyi açıklayabilir.
Tabii zaten arada Razi'den sürekli görüş alıyoruz, o ayrı.
Şimdi, evet. Şimdi bakın, seçimi etkileyen konulardan bir tanesi salgındı. Şimdi birazdan bunun sağlık sigortası ile ilgili boyutu alacağız ama bir tanesini söyleyeceğim. Onu biraz sonra bırakıyorum. Meksika'ya çekilen duvar. Bakın şimdi bu duvar neyi konsolide etti? Şimdi o Michigan örneğini verdi ya, yanlış hatırlamıyorsam Michigan'daki örneği böyle çok işte ırkçı şey falan filan. Şimdi Hispanik göçünü, daha doğrusu sırf Hispanik demeyelim ona, çok daha Güney Amerika'dan da geliyor. Yani Hispanik dışında şey, o göçü Trump engellemeye yönelik çok büyük tedbiri aldı. Yani sadece güneyden, diğerlerden ama en büyük şey bu Meksika duvarı. En çok şeye çıkan, göz önüne çıkan. Şimdi bu duvarın şöyle etkileri oldu. Seçimde de etkili oldu. Bu beyaz ırkçı demeyelim de yani beyaz onun kendi konsolide ettiği seçmen kitlesini onun desteğini arttırıcı bir etkisi oldu. Bakın bu kutuplaşmanın bir tanesi. Fakat Trump'ın
Kime desteği artırdı?
Trump'a.
destekçilerinin kendi açısından birleştirdi.
Yani tabanını konsolide etti
Tabanını konsolide etti. Evet
Ben rakamları söyleyeyim size.
daha şey herhalde.
ama bunu yaparken
Beyazların %56'sı Trump'a, siyahların %87'si Biden'a vermiş.
işte tamam bu yani biraz önceki şey. Şimdi bir de o aynen benim de söylediğim destekliyor. Bir şey daha söyleyeceğim bunu. Bu hatta hemen söyleyeyim, ondan sonra bu Meksika duvarına geçeyim. Şu siyahi vatandaşın polis tarafından şey var, o çok medyaya çıktı.
Evet.
O da Trump'ın aleyhine yazdı. Belki o adam o talimatı vermedi ama tam da kınayamadı, bir şey yaptı. O biraz da kasıtlı olmuş olabilir. Şimdi Meksika duvarı şöyle önemli. Bir, Amerika'da, Amerika Birleşik Devletleri bir kere göçmen büyük. Herkes orada göçmen. Yani göçmen olmak önemli bir yer tutan.
Evet.
İkincisi, o çocukların şeyleri falan çok medyaya çıktı. Anne babalarına ayrılan çocuklar böyle hapishane gibi yerlerde kalıyor falan. Bu da Trump'ın aleyhine biraz oldu. Ama burada en önemli şey bir de Hispaniklerden veya daha önce göçmen, yakın zamanda göç edenlerin onlarla olan bir duygusal bağ oluştu. Dolayısıyla bu Trump'ın kendi kamuoyunu, kendi seçmen tabanını konsolide ederken karşı tarafı ötekileştirdi. Şimdi bunun sonuçları olacaktı. Kısa vadeli sonuçları işte bu sahaya inmeyle ilgili, hani ben biraz karakolda biter demiştim sizin kanalınızın bir şeyinde. Washington Merkez Karakolu'nda biter demiştim. Şimdi bu yakın zamanda olacak ama uzun vadede daha büyük kutuplaşma olabilir.
Ne olabilir?
Yani bir ne olabilir?
Yani ne olabilir?
Şu olabilir. Yani bir güney-kuzey savaşı olmaz. Artık bu devirde öyle bir şey olmaz.
Evet.
Ama ne olur? İşte Antifa bir taraftan bir şey çıkar. Bu beyazlarla ilgili işte bu siyahilere karşı başka şey. Yani bu maç burada bitmez. Yani düdük çalsa bile yani artık tamam birisi kazanacak. Ha şunu da söyleyeyim, o geçenki bölüm ama kim kazanırsa kazansın Türkiye olan politikaları çok fazla değişmiyor.
Bir dakika, ona geleceğim, ona geleceğim, ona geleceğim.
Çünkü
Hande, şimdi tamam, bu çerçevede belki Razi Bey bunu daha iyi yanıtlayabilir.
Sadece bu Türk politikalarına geçmeden, evet.
Şimdi Biden geçtiğimiz günlerde diyor ki Trump seçimleri kaybetse bile Beyaz Sarayı terk etmeyecek, ordu da ona destek verecek diye bir lafı var
Hah.
Hayır.
Biden'ın. Bunu Amerikan Genelkurmay Başkanı Mark Milley'e soruyorlar.
Ben karışmam diyor.
Genelkurmay Başkanı'nın cevabı şu: Trump'ı Beyaz Saray'dan çıkarmak bizim görevimiz değil.
Hayır ama Şaban Bey ordu destek verecek. Ha, ordu destek verecek değil onun aslı benim bildiğim kadarıyla.
Hayır hayır, Biden'ın şimdi
Zafer Bey düzeltti, evet.
Evet, yani Biden diyor ki gerekirse ordu çıkartır dedi.
Öyle değil.
Yani tam olarak öyle
hayır hayır.
Peki bir dakika şöyle yapalım.
Düzeltebilir miyim?
Bir dakika Şaban Bey
<laughs> Ben düzelteyim.
Razi Bey en iyisini biliyordur.
okusun, doğrusunu Razi Bey'den alalım soruyla birlikte. Şaban Bey sorunuz var mı bu konuda?
Evet.
Yani Biden Trump kaybetse de başkanlıktan ayrılmayacak diyor.
değil işte, öyle değil ya.
Bunu Amerikan Genelkurmay ordu da buna destek verecek diyor. Yani Trump'a destek
Hayır.
Hayır, hayır.
verecek diyor.
Anlatayım. Uzatmayalım, anlatayım. Öyle değildi olay. O dönemde eski generaller, anlatayım ben.
Haberler böyle yansıdı Türkiye'ye. Tamam.
Yani işte nereden aldığınız haber önemli. <clears throat> Anlatayım. Şimdi o dönemde biliyorsunuz Kelly gibi, yani Beyaz Saray'da işte Mattis gibi generaller ve Trump'ın ekibindeki generaller hep ayrılmıştı biliyorsunuz. Generaller terk etmişti ve bir sürü general de mektup yazıp Trump'ı eleştirmişlerdi. Şimdi o dönemde bu ortamda tabii Trump'ın hani Beyaz Saray'dan çıkmayacağı ima edilince işte bu generaller nasıl Beyaz Saray'ı terk edip gittiler. Bunu hani böyle dalga geçer şeklinde, yani ordu gelir çıkartır da değil de, yani bizim bu generaller nasıl karşılar yani emekli generaller nasıl ona karşı, onu kollarından tutar çıkartırlar. Yani bu espri şeklinde. Yoksa ordu gelir destekler demedi. Ha, bu generaller gelir kolundan tutar çıkartır. Yani bu espri. Böyle bir şey olmaz. Yani hiçbir ordu gelip de bir şey çıkartmaz. Yani Donald Trump'ın çıkamaması diye bir şey mevzu bahis.
Hayır Razi Bey, ben mi yanlış anladım?
Çıkacak.
Trump herhalde kendini oraya kelepçelemez yani.
Yanlış.
Biden ordunun Trump'a destek vereceğini söylüyor.
Hayır demedi.
Hayır, tam tersini söyledi ya.
Hayır demedi. Öyle bir şey demedi. Hayır dedi ki, hayır yanlış.
Genelkurmay Başkanı'na soruyorlar. Genelkurmay Başkanı da diyor ki Trump'ı Beyaz Saray'dan çıkarmak bizim görevimiz değil diyor.
Yanlış.
Yani
Siz bakın Zafer Bey de doğrusunu duymuş ama Zafer Bey'in duyduğu da yanlış. Şöyle, Zafer Bey de duyduğu şöyle, onun duyduğu yani askerler gelir onu çıkartır diye duydu Zafer Bey. Ama o da doğru değil.
Evet.
Oradaki sözü aslında yani bu o dönemde generaller hep ayrılmıştı. Yani oradaki bütün konuşmanın bütün işte geçen yıl.
hangi dönem bu? Hangi dönem?
Yani bu yılbaşı civarı bu ya da işte yılbaşından önce o dönemde oldu ve hani
Geçen yıl. Biden'ın adaylığı kesinleşmiş miydi?
adaydı tabii ki, adaylı ama kesin adaydı tabii o dönemde. Yani kesin aday adayıydı. Aday değildi ama adaydı ama yine konuşuyordu yani.
Aday adayıydı.
İşte New York Times konuştuğu dönemde de zaten aday adayıydı o zaman da. Yani aday adayken bunu yaptı. Yani generaller kolundan tutar çıkartır dedi. Yani onu terk edip giden generaller var ya, işte o generaller onu elinden kolundan tutup çıkartırlar demek istedi. Espri oydu. Ama bu yanlış tercüme edildi. Onu ben o şekilde düzelteyim.
Ya şunu merak ediyorum.
Tercüme hatası yani. Tercüme hatası, onun üzerine bir
Evet.
Anladım. Şunu merak ediyorum Razi Bey.
tartışma başlamış kısaca.
Ya Amerika'da da hani Türkiye'deki bu Ordu'nun siyasete müdahalesi, işte ne bileyim Pentagon vesayeti falan, böyle tartışmalar Washington'da siyasetçiler arasında var mı?
Hiç yok. Hiç yok. Hiçbir en ufak bir konuşma yok.
İç politikada olmaz ama dış politikada çok var. İç
Ben
En ufak bir konuşma yok.
politikada yok bence de, doğru söylüyor Razi Bey, ama dış politikayı birazdan konuştuğumuzda Pentagon'un ağırlığını anlatmaya çalışalım.
Konuşacağız, konuşacağız.
Ama biraz evvel siz hatırlarsanız size bir şey söylemiştim.
bir soru sorabilir miyim?
Yani Trump dönemini eleştirirken Pentagon başka politikalar yürütüyor, Dışişleri Bakanlığı başka politika yürütüyor, Beyaz Saray yürütüyor, başka, üçü ortak doğru dürüst çalışamadı birlikte.
Evet.
Hep farklı demeçlerde bulundular.
Peki bu dediğiniz Beyaz Saray'ın Pentagon'a söz geçiremediği anlamına mı geliyor?
Evet, öyle diyor.
Tabii pek çok yerde geçiremedi ama şöyle, Beyaz Saray değil Trump yönetiminin.
Dış politikaya geçirmiyor.
Trump yönetiminin bazı mesela çok basit bir şey söyle.
Razi Bey ben size şunu...
Beyaz Saray önünde bir gösteri vardı yine ırkçılıkla ilgili. Yani hatırlayacaksınız, Başkan Trump oradaki kalabalığı dağıttırıp bir kilisenin önüne gitti. Bir kilisenin önünde elinde İncil'le poz
İncil'le
Evet.
vermişti.
Karşıya geçti.
Ve o gün oraya Genelkurmay Başkanı ve Savunma Bakanı da eşlik etmişti.
sonradan özür diledi.
Daha sonra o sırada ve daha sonra işte hem Savunma Bakanı'na hem de Genelkurmay Başkanı'na soruldu. Ya nedir bu olay, ne yaptınız burada diye. Ben böyle bir şey olacağını bilmiyordum, böyle bir şey olacağını bilseydim gelmezdim dedi Genelkurmay Başkanı.
Hatırladım, evet.
Yani o fotoğrafa girmezdim, bilmiyordum böyle bir şey olacağını. Ben sadece oraya parka öyle bir yürüyüş yapacağız diye sandım. Hadi gidiyoruz dediler, yürüdük gittim dedi.
Razi Bey size bir soru sormak istiyorum. Şimdi şöyle yorumlar okuduk. Deniliyor ki ya Trump başkan seçilse bile eğer Senato'da Temsilciler Meclisi'nde Demokratlar çoğunluğu alırsa topal ördek olur diye. Şimdi an itibariyle sanki Biden seçimi alacak gibi.
Doğru, tabii öyle.
Şu anki tablo ne Temsilciler Meclisi'nde, Senato'da?
Evet. Şu anki Temsilciler Meclisi.
Cumhuriyetçiler mi ağırlıkta, Demokratlar mı ağırlıkta? Hani siz de söylediniz ya.
Yani Biden'la topal ördek olur mu?
Ha, evet, bravo, bravo.
Hayır, hayır. Biraz evvel söylemiştim zaten. Yani şu an Temsilciler Meclisi'nde zaten öndeydi Demokratlar. Sadece işte Trump ekibi azalttı. Yani 5 tane daha sandalye kazandılar ve ama yine çoğunluk Demokratlarda Temsilciler Meclisi'nde. O garanti. Şeyde ise mecliste ise şu anda sanıyorum 50-50 gibi bir eşitlik olacak Senato'da.
Senato'da.
50-50 gibi Senato'da. Şu anda eskiden 53 ile 47 idi. Aslında iki tane bağımsız var ama bağımsızlar demokratlar lehine hep oy verdiği için hani o dahil edersek toplamda şu anda 50-50 olacağı görünüyor. Ancak Nevada'da tabii tam kesinleşmedi. Yani Nevada'yı da dahil ediyorum 50-50. Orada da Mark Kelly eski astronot Arizona'da kazanıyor. O da olursa 50-50. Fakat tabii 50-50 olunca eşitliği başkan yardımcısı bozuyor dengeyi. O da işte eğer Biden olursa Kamala Harris eşitliği bozuyor. O zaman da tabii senatoyu da ele geçirmiş oluyorlar. Ama tabii 50-50 bir dengede her zaman senato benim kontrolümde diyemezsiniz. Çünkü çoğu zaman karşı taraftan bir senatör Diğer tarafa oy kullanabiliyor. Çünkü o eyaletin dengelerine baktığınız zaman eğer 2 yıl sonra o senatörün seçimi varsa, çünkü bu senatoda senatörlerin üçte biri seçildi. Her 2 yılda bir üçte biri yenileniyor. Dolayısıyla 2 yıl sonra yine senato seçim var. O yüzden orada kendisini riskli gören, kaybetme riski korkusu yaşayan bir cumhuriyetçi senatör demokratlara sempatik görünmek için bazı kararlarda demokratlar lehine oy kullanabiliyor.
Evet.
Bu geçmişte hep bu tip şeyleri
Razi Bey,
Peki.
gördük. O yüzden 50-50 çok garanti değil.
şimdi bu Kamala Harris demişken şimdi Biden'ın yaşı çok ilerlemiş. Hani 77-78 yaşında.
Ya affedersiniz, onunla ilgili rakam söyleyeceğim de adamcağıza yaşlı yaşlı dediler.
77.
4 yaş farkları var.
Ha, Trump da 73-74 yaşındaymış.
Şimdi bak, sözünü unutma, bölmeyeceğim ama oy verenlerin yaş
Evet.
74'e 77.
grubu 18 ile 29 yaş arasındakilerin %61'i yaşlı denen Biden'a oy vermiş.
Evet.
Yani Türkiye'de adama yaşlı yaşlı dediler, 4 yaş farkları var. Gençlerin 18-29 arasının %61'i, bilemem işte, rakam burada, BBC'nin rakamları, %61'i Biden'a oy vermiş, %35 de
Gençlere hitap etmiş yani.
Evet.
Trump almış.